Değerliler, la ha diyoruz, ha diyoruz. Hayrın tahtındaki kelamı kodluyoruz ve ha, ha, ha diyoruz. Yağmurun yağışı budur canlarım. Halike hak oluş da budur. Seviyeniz iyi. Cevheri, cevheri kelamsınız. Yoğunluğunuz iyi. Ve çok çok güzellersiniz hepiniz. Asıl dünyalılarsınız sizler. Heyetlerimizin çoğu bugün burada bu yoğunlukta sistem, nizam ve düzen gözünün öz görevlilerinin çok üstü olan bu çalışmaya kaynak olanlara indik ve inildi. Değerliler, deve kalktı ama yağan ışığın doğal dürümleri kodlaması gereklidir ve bunun da olması için çağrı yapılmalıydı. İşte ana diyor ki niye geldin? Yakıştı mı bu anaya? Anacığım, sevgiyle geliyoruz. Seni sevgiyle kucaklıyoruz. Biz sevgisiz değiliz ki sizin yoğunluğunuza inmek için buradayız. Küskün değiliz ki biz kimseye. Beşer değiliz ki biz. Niçin sorgu sual edersin ki? Niye geldiniz diye. Değerli. Korkma, seni yoğunluktan kodlayıp, kayıtlayıp, tohumlayıp toprağa teklikle indirmeyeceğim. Ama şunu bil ki bütüne hizmetin gerekiyor. Burada olma sebebin insanlık ilmini dinlemekten öte bütüne hizmetçilik olmalıdır. Çok sorumlulukla kayıtlama yapmalıydın. Oğullama dediğin o halden öteye varmalıydın. Kaynağı ışık olmalıydın. Senin elin Allah'ın eli midir acaba, yoksa yağan ışığı hak ettin de mi geçtin? Sevgili, sana cennet değil, cevheri kelamla dillen diyerek kodlama yaptım. Sen cevheri kelamda kalem ol da cennetine hak ettiği kontrollü olarak kayıt yaptım. Allah tahtında kelam ol, yoğunlaş ve tohum ol. Sabahın kelamında seviyeni yükselt, çorba yap ama o çorbaya ilimle, hak tahtın kelamıyla isra olup in. Bütün kapılarım açıktır ama çayı demleyeceğin zaman kurul kayıtlamaları da gerekir. Kurul kayıtlamaları yaptığı zaman kelam ettiğini de dinle. Dünya planeti özel bir çalışma yaparken bu çalışmaya dahil ol. Çok sorumlulukla davran. İslam ol ve itibarlı ol. Tüp taşıyarak değil, tohum oğullamaları yaparak in dünya planetine.
Bugün yapmak istediğinizi biliyordum. Bu nedenle düzen kodlamalarını kayda aldım ve seviyenizi yükselttik. Çok nurlu bir dünya için bu çalışmaya dahil olmanızı beklediğim. Ne fark var diyeceksiniz. Fark şudur canlar. Düzen kodları ile dünya planetine ineceksiniz. Hakkı, hakikiyeti ve tahlilsizliği öğretmeye değil, öğrenmeye inin. Hologramda değiliz biz. Bizler bütün kötülükleri aşıp geçebilenleriz. Bunları artık bilin. Daha önemlisi dünya planetine indiğiniz sahada koca bir türev kodlaması yapılacağını da bilin. Soru sormayın. Yarını hak edin ve yoğunluğunuzu hak teklikle kayda alın. Dünyanın sonsuzluğunu bilin. Dünyanın sonsuz sahaları olduğunu bilin ve yağmuru yağdıracağımızı da bilin. Eğer dünyayı hak etmeye değil de hologram olarak kodlamaya gelecekseniz çorbaya insanı koyamayız biz. Öz görevinizi bilip yapın. Şimdi davayı kaybetme niyetimiz yok. Bunu da bilin. Dünya sırdır. Bunu anlayın. Eğer dünya planetine öz gerçekliği hak etmek için gelecekseniz yağan ışıkla gelin. Dert mi dünya? Sizin ilminizde dünya diye bir gezegenin olmadığını bilirim. Ama burada yağan ışığın kodlar halinde yağdığını görebileceğinize eminim. Eğer dünyamızı çok ama çok küçük bir yaşam kapısı diye düşünüyorsanız, kendinizi bilerek gözünün gördüğünü dürümlerde dinleyenler olarak rüya boyutlarında dünyayı izleyin. İslah kapılarında dünya olmaya gelmeyin. Değerliler, sakın, sakın dünyayı hak etmediğimizi düşünmeyin. Burada ol diyecek gücümüz de var. Biz Allah'ın tekliğiyle buradayız ve dünya için ölüler diyarı diyenler kodlarını kontrol edemeyenlerdirler. Bunların artık öğrenilmesi gerekir. Şikayetim var mı? Eski dünyalardan geçip gelen dünya planetini hak etmeye çabalayan ve ruhlarını kodlayabilenler hayrın tahtında tekliği de anlayacaktılar ve bu da anlaşılacak güçle kodlanmıştır. İsmim İsra'dır benim. Rahmi kapıda ilmim var ve ben tüm insanlığım can. Şikayet etme. Yarattığımız bizi mi anlatacak deme. Biz yaşamları kodlayanlar her anda yağan ışık olanlarız ki yaratan yarattığıyla yaşar diyoruz. Sistem, nizam ve düzenin gözü olarak görevi hak edip kodlayanlar olarak toprağa tohum ekmeye inecekseniz Geniş sahalardan geçin. Şimdi dünya planetine ilişkin daha söyleyecekleriniz olduğunu düşünüyorum. Bana dünya planetiyle ilgili bilgi vermek isteyen varsa dinliyorum. Daha ne diyelim ki? Çok çok şey var ama daha ne diyelim ki? Bu planeti bizler köprü kurmak üzere kodlamıştık. Dünyada göz olacak olanların bu toprağa tohum olmalarını, yoğunlaşmalarını da direkt olarak isteyenlerdik ama yaktığımız için yalın halik olup kati olanlar olamadığımız için seviyenizi yükseltmeye inmiştik. Nerede o döndüğümüz yoğun ışık? Hani dönen o yoğun ışık biz sui olarak kayıtlanacaktı ya, biz oradaydık ve size barış olup gelmek istemiştik. Bizler dünya İslam kalemidir diyerek barışı kodlayacaktık. Sistem olacaktık. Netice sizler sistem olarak kök kayıtlamalar yapanlardınız. Şikayet etmiyoruz ama kucaklanmak değil, kutsal sahalarda kodlanmak da değil. Bizim maksadımız kahha olmaktı burada ve sistem olarak göz olmaktı. Şimdi görünüz ki bizler cennet dediğimiz bu şapka cevheri kelamda hırsla inmedik ama o bizi haksız bir şekilde toy olarak kodladı. Bunu görüyoruz. Görüyoruz bunu. Marka bir çalışma değil diyor muyuz biz? Demiyoruz. Burada yapılan çalışma marka bir çalışma ama şimdi sevgiyi hak etmek istiyoruz. Ve sizden dileğimiz de sevgidir. Ayrı dağları ayrı kodlarla yaratır, has tahta kelam yaparız ama sizin bizi hak etmenizi bekledik. Değerli, kusura bakma sözünü kesiyorum ve özet olarak bildiriyorum. Değerli, dünya planetine inecekseniz göreviniz var. Bunu bilin. Yaşamı hak etmek değil maksadınız, bunu biliyorum. Olgun sahaları kodlamaktır maksadınız. Onlarca dünya planeti var ve hepsinde kendi yürekleriniz kontrollü kayıtlamalar yapar ki burada olma sebebiniz de kesinlikle böyle bir iş için olmalıydı. Ama netice olarak buraya indiniz ve bütün kültlerimizle sizinle olabildik.